Herkese merhabalar. İyi günler, hayırlı günler dileyerek bu programda yeniden karşınızdayız. Metodika TV'nin sayın ve sevgili izleyicileri, bu programımızın konusu ABD eski başkanı ve bu dönemde başkan adaylarından olan, ki başkan adaylığı da artık kesinleşti gibi galiba, Donald Trump'a birkaç gün önce düzenlenen suikast teşebbüsü, daha doğrusu düzenlenen teşebbüs değil, düzenlendi. Ve fakat işte Donald Trump bir yara aldı ve kurtuldu gibi oldu. Kulağından yaralandı. Yani kulağından yaralandı. Kurşun kulağını sıyırdı geçti. Öylesine bir vaziyet oldu. Şimdi bunun üzerine tabii muhtelif görüşler üretildi. Spekülasyonlar doğal olarak, tabii olarak. Zaten Amerika'da Trump biraz garip bir kişilikti. İşte Biden'ın bir önceki seçimde seçilmesi de esasen biraz garipti. Amerika'da seçimler her zaman daha öncesinde de yıllar öncesinde benim hatırladığım işte George Bush, ikinci Bush yani oğul Bush ile Al Gore vardı o zaman, Albert Gore, onun seçimi uzun süre bilmem Florida eyaletinden mi ne gelen oylar sayıldı sayılmadı gibisinden bir takım meseleler oldu ve öyle seçildi Bush. Bir önceki seçimde de Biden'ın seçilmesinde de bu tür şaibeli hususlar yine yaşandı gibi oldu. Ve bu seçime giderken de zaten Trump hakkında iddialar gündeme geldi, davalar açıldı, evinde arama yapıldı, bir takım evinde olmaması gereken devlet belgelerinin evinde olduğu söylendi vesaire vesaire. Ve en sonunda da işte bir konuşma esnasında bir kendisine ateş açıldı. Ateş açan kişi de öldü. Bir başka kişi de arkasında duran öldüğü söylendi. Bu durumda işte genel olarak bu suikasti ona karşı olanlar ve onun karşı olduğu küreselciler yaptırdı denildi. Bir başka kanaat görüşte Trump bunu kendi kendisine yaptırdı ki seçimleri kazanabilsin, hani bir gazi edasıyla ortaya çıkabilsin diye, ki şu anda bir gazi edasıyla hakikaten ortada dolanmakta Trump. Şimdi bu durumda aslında iki değil üç ihtimal akla gelir. Bir, Trump'a hakikaten karşı olanlar bunu yaptırmış olabilir. Ancak burada küreselciler diye böyle kesin bir ayrıma gitmek doğru değildir. Sanki dünyadaki sistem, modern kapitalist sistem bir dünya sistemi değilmiş gibi, hani böyle bir küreselci ekol, birkaç küreselci grup, ekip, çete veya küreselleşmeyi savunmakta ve bunun için bazı projeleri, senaryoları hayata geçirmekte, operasyonlar düzenlemektedir gibisinden bir kanaat geliştirilmekte, geliştirilmeye çalışılmakta, benimsetilmeye çalışılmaktadır. Ve fakat esasen modern kapitalizm, bu sistem başından itibaren küresel bir sistemdir. Küreselleşmeye eğilimli, meyilli, bu şekilde organize olan ta coğrafi keşifler çağından beri böyledir. Efendim o zamanki sömürgecilik daha sonra kendisini bir başka tipte sömürgeciliğe bıraktı. Şu anda ise finans sistemi üzerinden dünya zaten, dünya ekonomisi birbirine entegre oldu. Entegre olmayan herhalde Amazon ormanlarındaki bir takım kabileler kalmış olabilir. Avustralya'daki bir takım aborjinler falan gibi. Bunun haricinde sistem entegre, zaten iletişim olağanüstü bir hal aldı. Sosyal medya üzerinden bütün dünya bir şeye döndü. Hani böyle kapı komşusu gibi oldu herkes birbiriyle. Dolayısıyla burada dijital toplum denilen bir başka topluma dünya evriliyor. Yani onun kapısında değil, eşiğinde değil, o süreci yaşamaktayız. Bu manada modern kapitalizmin bir başka aşamasına geçmekteyiz. Kastolunan buysa bu başka bir şey. Ya buna karşı direnen odaklar dünyanın muhtelif ülkelerinde ve Birleşik Amerika'da mevcut olabilir. Bu başka bir hadise. Bu odaklar, yani Trump'a karşı olan odaklar bunu düzenlettiyse şayet, şunu düşünmek gerekir ki bunun ikinci bir tekrarı olabilir. O zaman bunu beklemek gerekir. İkinci bir tekrarı olabilir. Ve fakat bunu Trump'a karşı olan odaklar, güç odakları, merkezleri düzenletmediyse büyük ihtimalle ikinci bir tekrarı olmaz bunun gibi gözüküyor. Akla bu geliyor. Bir üçüncü ihtimalde kısa kısa gidelim. Bunun Trump'a bir ikaz olması ihtimali vardır. İkaz olması ihtimali vardır. Bu durumda Trump'a yapması gerekenler ve yapmaması gerekenler herhalde anlatılacaktır ve bu şekilde başkanlık koltuğuna gelecekse gelecektir, oturacaktır ve icraatlarını sergileyecektir. Böyle düşünmek lazım. Bu da bir diğer ihtimaldir. Şimdi bunlardan hangisi daha ağır basıyor denilirse tabii ilk akla gelen bu suikast teşebbüsü gazi edasıyla ortada gezen, şu anda dolaşan Trump'a yaradığı için onu destekleyen odaklar tarafından düzenlenmiş olma ihtimalidir. Tabii bu durumda muhtelif yorumcular video, fotoğraf analizlerinden yola çıkarak işte Trump'ın kulağını kurşun sıyırdı. Bu yüzden efendim bunun olabilme ihtimali çok zayıftır falan demekte.
Buna karşı olanlar da işte kulağının bir başka türlü kanadığı veya kanın eline belki önceden sürüldüğü falan şeklinde yorumlar da var. Şimdi şunu söylemek lazım. Hani bugünün teknolojisinde teknolojiye hakim 5 yaşında çocuklar bile artık fotoğraflar, videolar üzerinde montaj teknolojisiyle oynayabilmekte. Dolayısıyla bize gösterilen hadiselere biz esasen şöyle bir çağda yaşıyoruz. Onu söylemek lazım. Gözümüzle gördüğümüz bazı şeylere inanmamamız ve gözümüzle görmediğimiz bazı şeylere de inanmamız gereken bir çağda yaşıyoruz biz. Dolayısıyla böyle fotoğraf, video analizleriyle bu nokta konularda isabetli teşhislere ulaşmak çok zor. Yani bu tek başına makul bir metot değil. Olayları genel olarak bir analiz ettikten sonra bu tür metotlara başvurmak, efendim bilgi belgelere, bulgulara müracaat etmek, onları analiz etmek somut bazı şeylere daha doğru olur kanaatindeyim. Dolayısıyla hiç böyle şeylere girmemek en doğrusu. Bir de tabii tarihte buna benzer bazı hadiseler var, yok değil var. Bizde Özal suikastı böyledir. 1989'da başarısız bir suikast olarak Kartal Demirağ'ın düzenlediği. Onun üzerine de uzun dönem konuşuldu. Ya Korkut Özal kardeşi bir ara o da artık rahmetli oldu. Konuşacak gibi oldu, konuşmadı. Hakikaten Kartal Demirağ orada Turgut Özal'ı vurmak istedi de vuramadı mı? Bu enteresan bir şeydir. Yoksa hani o bir başka maksatla düzenlenmiş bir kurgu tertip miydi? Orada rahmetli Özal baş parmağı sarılı bir şekilde kalktı kürsünün altından. Önce kürsüye yattı ateş açılınca. Korumaları da ateş açtı. Salonda bilenler hatırlar, görüntüler de var zaten. Bir kargaşa da yaşandı. Akabinde Özal kalktı, parmağını sardılar. Sanki baş parmağından vurulmuş gibiydi. Bir de bu noktada 1981 yılında Mehmet Ali Ağca'nın Papa II. Jean Paul'e düzenlediği suikast vardır. Suikast teşebbüsü. Orada da Papa yaralandı, ölmedi. İşte bir ameliyat falan oldu. Tabii Mehmet Ali Ağca ve Kartal Demirağ gibi kişiler az çok eğitimli ve o mesafelerden aslında hedefledikleri kişiyi pek de vuramayacak insanlar değil, kişiler değil. Dolayısıyla tarihte bu tip başarısız suikastler her zaman bir miktar düşündürücüdür. Kaldı ki Papa II. Jean Paul'den önce Selefi olan Papa 1. Jean Paul kuvvetle muhtemel zehirlenerek öldürüldü zaten. Dolayısıyla hani bu tür meselelerde esasen birkaç usul vardır. Eski bir söz vardır. Krallar nadiren eceliyle ölür derler. Dolayısıyla yani böyle önemli mevkilerde, üst mevkilerde bulunan insanların varlıklarının lüzumu kalmadığında ve hatta bazı gelişmeler önünde ayak bağı hale geldiklerinde ortadan kaldırılmaları noktasında bir takım merkezlerde bazı planlar yapıldığı, tertipler düşünüldüğü, planlandığı bilinen bir husustur. Ancak bizim gibi insanlar, kamuoyu, tarih bu gibi insanların bu gibi suikastlerinin çok azını bilebiliriz. Çok azını bilebiliriz. Bu kamuoyu tarafından bilinen suikastler, örneğin yine ABD Başkanı Kennedy'ye düzenlenen suikast gibi esasen biraz da ibret için düzenlenen suikastlerdir. Onun haricinde zehirlenme gibi metotlarla ortada kaldırılan devlet başkanları falan ki bizde Atatürk için bile söylenir. Hani bir nevi yanlış tedavi mi uygulandı, zehirlendi mi, şu mu oldu mu, bu mu oldu mu falan gibi. Bu tür suikastler kamuoyu tarafından çoğu zaman çok fazla bilinmez. Ama yine kamuoyu tarafından bilinen bu tür başarısız suikast teşebbüsleri de bazen gerçek suikast değil, bir başka amaca dönük olabilir. O kişinin azalan popülaritesini arttırmak en basit akla gelen usullerden biri. Bir başka yere mesaj vermek, bazen o kişiyi ikaz etmek, bu da olabilir. Az önce Trump meselesinde olduğum gibi bu gündeme gelebilir. Şimdi Özal ve Papa suikast teşebbüslerini de hatırlattıktan sonra burada şey hususuna değinmek lazım. 3. Dünya Savaşı'na, ki bu çok konuşulmakta. Etkili bazı kişiler, etkili ve etkili kişiler de bunu gündeme taşımakta, getirmekte. Esasen Trump seçilir de hani bundan sonra ki zaten bu suikast teşebbüslerin arkası gelmez ve seçilirse esasen onu destekleyen odaklar tarafından bir tür tertip olarak bunun düzenlenmiş olma ihtimali kuvvetlenecektir. Bunu söylememiz lazım. Şimdi dolayısıyla burada şunu söylüyoruz. Trump şayet seçilir de ABD'nin başına gelirse, başkan olursa dünyada 3. Dünya Savaşı çıkma ihtimali artar. Şu an 3. Dünya Savaşı'ndan bahsedilmekte ise de buradan kasıt savaşların işte Ukrayna Savaşı, İsrail-Filistin Savaşı, bu gibi savaşların genel olarak yaygınlaşmasıdır. Yani belki bir muhtemel Pakistan-Hindistan arasında bir çatışma, belki ciddi daha yüksek bir savaş, yoğunluğu yüksek bir savaş. Afrika'da bazı savaşların ortaya çıkması şeklinde. Ancak Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında olduğu gibi genel olarak bir kamplaşma, bir ittifaklar ortaya çıkması, bir saflaşmaların ortaya çıkması şeklinde bir durum şu anda söz konusu değildir. Zaten Almanya'nın böyle bir durumu yoktur. Rusya'nın veya Çin'in de böyle bir bloklaşmanın başına geçebilecek, liderlik edebilecek durumu yoktur. Esasen Anglo-Saksonlar, İngilizler ve Anglo-Amerikan dünya, İngilizler ve Amerikalılar, bunların oluşturduğu blok, Uluslararası Musevi Lobisi, efendim İngiliz Milletler Topluluğu'nun bütünü, tamamı, bunları dolaylı dolaylı destekleyen veya bunların dolaylı dolaylısız olarak nüfuz alanı altında olan ülkeler, bir bütün olarak NATO ortada oldukça bununla doğrudan kapışabilecek bir güç dünyada pek yoktur zaten ki son NATO toplantısında da bu sebeple herhalde NATO bir nevi bildiriyle dünyaya zaten meydan okudu. Şimdi bu durumda Trump'ın gelmesi şöyle bir sonuca sebebiyet verebilir. Trump biraz da Alman kökenli biliyorsunuz, bir öyle bir tarafı var. Rusya ile arası iyi. Rusya onu destekliyor, Rusya'yı destekliyor. Böyle bir Rusya desteği, Ukrayna Savaşı'ndan desteği çekmesi, bir nevi biraz Almanya'nın belki güçlenmesi sonucunu mu verir, Rusya'nın güçlenmesi sonucunu mu verir, ne olur bilemiyorum. İngiltere'nin şeyinden kopar, daha bağımsız siyaset izleyebilir mi Amerika bu durumda? Biden döneminden farklı olarak. Rusya güçlenebilir mi? Bir ihtimal Almanya güçlenip Avrasya İttifakı'yla bir ittifak kurabilir mi? Böyle bir saflaşma ortaya çıkabilir mi? Bu tür sorular var. Trump'ın gelişi bu ihtimalleri belki arttırabilir. Bu durumda hakikaten bir dünya savaşı olma ihtimali bir nebze artabilir ancak benim kanaatim yine de dünya sisteminin sorunlarını bir dünya savaşına meydan vermeden çözme noktasında bir irade göstereceği ve yüksek ihtimalle işte söylenenler herhalde bir miktar doğruluk payı taşıyor. 2030'lardan sonra dünyanın bambaşka bir şekle şemale bürüneceği şeklindedir. Yani ben yine de zayıf ihtimal görürüm 3. Dünya Savaşı'nı, ancak ekleyeyim yeniden Trump'ın gelmesi böyle bir ihtimali bir derece arttırır diyoruz. Şimdi bu durumda 3. Dünya Savaşı'ndan bahsedenler buna bir nebze daha dikkat etmeli. Burada tabii dünya sistemine bir ayrıca değinmek lazım. Ancak o bir başka programın konusu olabilir. Dünya sistemi böyle ailelerden müteşekkil bir şey değil. Avrupa artı Amerika'nın oluşturduğu bir bütün ki Avrupa kendi içinde tam bir bütün olmasa da Almanların ve İngilizlerin arada liderlik mücadelesi verdiği, bir yandan bir yanında Vatikan'ın olduğu, Fransa'nın da olduğu bir güç işte. Avrupa bir bütün. Amerika biraz sanki zaten Avrupa'nın inşa ettiği bir dünya gücü, dünya sisteminin politik askeri gücü gibi durmakta. Üçüncü Dünya Savaşı'nı, dünya sistemini, dünya dengelerini biraz bu çerçevede anlamak daha doğru. Rusya ve Çin de dünya sisteminin dışında değil. Ancak Türkiye gibi ülkeler belli başlı bütün dünya küresel örgütlerin içinde yer alsalar da, belli başlı bütün uluslararası sözleşmelere imza atsalar da tam olarak dünya sisteminin merkezinde değil. Trump'ın gelmesinin de muhtemel sonuçlarından birisi bu olabilir diyoruz. Suikast nereden, hangi maksatla düzenlendi? Bu dediğim gibi bu ihtimallere bağlı olarak, bu gelişmelere bağlı olarak daha doğrusu daha iyi anlaşılacaktır. Herkese saygılar sunarak programımızı sonlandırıyoruz.